Merhabalar herkese. Yaklaşık bir aydır yoktum. Sandılar ki Enes Özel öldü ama bilsinler ki kral geri döndü.
Koyduğum nokta belki son. Ben bunu bilemem, aynı bom gibi gelir sana belki de aynı ton. Dibi delik gelebilir ama aynı fon.
Yani böyle bir başlangıca gerek yoktu, farkındayım ama başlangıçlar benim için hep zor olduğu için bir şekilde kotarmam gerekiyor. Bunu da böylece kotarmış oldum. Başka söyleyeceğim bir şey yok herhalde. Öyleyse kitaba geçiyorum. Bugünkü kitabımız Olaf Stapledon. Bugünkü kitabımız Olaf Stapledon'dan Alevler. 6.45 yayın evinden çıkmış. Çevirenimiz Şebnem Şen Çağlayan. Öncelikle kitabın kapağı çok güzel. Böyle sarı bir filtreden geçirilmiş gibi bir alev sıcaklığında. Kitabın genel olarak temasıyla da uyumlu. Kitabı şuraya koyalım. Belli olmuyor. Bir dakika şunu. Güzel. Tamam. Şimdi öncelikle 6.45 yayın evinden bahsetmem gerekiyor. Ben 6.45'in kitaplarını sevmiyorum. Çünkü yazım hatalarıyla, anlatım bozukluklarıyla dolu oluyor kitapları genelde. Yani dolu dediysem de öyle baştan aşağı dolu değil de karşımıza çıkıyor rahatsız edecek kadar. Bu kitabın daha ilk 5-10 sayfasında zaten karşılaşıyorsunuz bu yazım hatalarıyla. Öncelikle bunu bir söyleyeyim. Ancak kitabın kendisi edebi olarak değerli, güzel de bir çeviri genel olarak. O yüzden en azından bilim kurgu sevenlerin bir okuması gerektiğini de düşünüyorum. Peki kim bu Olaf Stapledon? İşte yaptığım araştırmalarda, yani Urfa'nın yerel kütüphanesine gidip Olaf Stapledon hakkında bir şeylere bakmadım tabii ki. Wikipedia'ya yazdım. Kendinden sonraki bilim kurgu yazarlarına birazcık öncülük etmiş. Aslında kıymetli bir yazarmış. Ben daha yeni öğrendim kendisini. Hayat öyküsünde dikkatimi çeken Birinci Dünya Savaşı'nda vicdani retçi olarak çalışmış. Hayır, bir vicdani retçi olarak çalışılmaz. Birinci Dünya Savaşı'nda savaşa katılmayı reddetmiş. Bir ambulans şoförü olarak savaş eforuna yardım etmiş. Vicdani retçi yani. İkinci Dünya Savaşı'nı ise desteklemiş. Yani gençliğinde biraz enerjik vesaire falan, hani böyle idealist. Herhalde 40'lı 50'li yaşlara doğru da insan yavaş yavaş o daha kapitalist, daha konformist bir yere doğru evriliyor belki de, bilmiyorum. Allah affetsin, adam ölmüş gitmiş. Böyle yorumlar yapıyorum götümden. Gerçekten verimli bir yazar bilgilendirmesi oldu. Hepimiz Olaf Stapledon hakkında birçok şey öğrendik. Teşekkür ediyorum kanalıma o yüzden. Kitap ne hakkında? Kitap bir mektuptan oluşuyor. Cassandra'nın arkadaşına yazdığı bir mektuptan. Mektupta şundan bahsediyor Cassandra. Alevlerden oluşan bir ırkla temasa geçtiğini, bu ırkın işte güneş çevresinde ilk başta oluştuğunu, sonrasında da diğer dünyalara gezegenlerin oluşmasıyla yayıldığını ve kimi yerlerde işte aktif ya da inaktif olarak bir şekilde kendi yaşamlarını idame ettirdiklerini anlatıyor ve bize bu ırkı tanıtıyor bu mektup üzerinden. Şimdi kitapta bir karakter arkı ya da bir olay örgüsü yok. Kitap büyük oranda Cassandra ve işte bu alev ırkından oluşan bir bireyin arasındaki iletişimden oluşuyor. Kitabın şu kısmı çok hoşuma gitti.
Şimdi normalde bizim uzaylı deyince aklımızda canlanan iki ayaklı, iki kollu, işte bir kafalı, bir humanoid bir form gelir genelde. Filmlerde de başka yerlerde gördüklerimiz 3 aşağı 5 yukarı buna benzer. Oyunlarda da kısmen buna benzer. Ancak tamamen bu imgenin dışında birazcık hayal gücümüzün sınırlarında gezen bir ırk oluşturmak, sonra da bu ırkı güzelce detaylandırmak, işte sosyal hayatını, birbirleriyle olan iletişimleri, başka dünyalarla olan iletişimleri vesaire vesaire. Bunları güzelce ayrıntılandırıp anlatmak bence çok değerli bir şey. Bu humanoid form dışındaki hayat tarzı bizim düşüncelerimizi birazcık açıkçası zorluyor. Bu da güzel bir şey. Şöyle bir soru geliyor aklıma. O da hayat mı? Ya da o yaşanan şey de bir yaşam mı düşüncesi geliyor aklımıza. Aynısını o ırk da bizim için düşünebilir tabii ki. Böyle de bir şey söz konusu. Şimdi ben kitabı okuyup bitirdim, bir köşeye koydum. Kitabın son kısmında kozmik korku ve telepatiden bahsedilen bir bölüm var. İşte bu Alev ırkının telepati yeteneği de var. Bu kısmı okuduktan sonra zihnimde daha fazla yeşerdi kitap hakkındaki düşüncelerim. Şöyle, işte birkaç şeyden bahsedeceğim. Öncelikle bir korku teması kitapta böyle yoğun olarak var zaten. Yani kitabı okurken Cassandra'nın bu alev ırkından birazcık korkması, onları birazcık anlamaya çalışmasıyla beraber en sonunda korkunun tamamen yani dizginleri ele almasıyla Cassandra'nın bütün davranışlarını yönlendirmesi söz konusu. Dolayısıyla burada bilinmeyenden ciddi bir korku söz konusu. Hepimiz bilinmeyenden korkarız. Hepimiz bildiğimiz bir kötülüğü hatta belirsiz bir iyiliğe de tercih ederiz. İşte içinde bulunduğumuz ilişkileri ya da işte içinde hapsolduğumuz davranış kalıplarını düşünürsek o bilinmeyenin, belirsizliğin korkusu aslında hepimizin içinde vardır. Korkudan şuraya gelmek istiyorum. Yani buradaki korku da kozmik korku. Başka bir varlıktan bir korku. Yani başka bir insanın korkusu değil ya da atıyorum işte bir köpekten korkmak gibi de değil ya da bir kediden, başka bir insandan korkmak gibi de değil. Tamamen bize yabancı olan bir varlıktan söz ediyorum burada. Hem düşünce sistemine yabancıyız hem de işte bedensel formuna vesaire. Bildiğimiz şeylerden görebileceğimiz ızdırabın sınırları 3 aşağı 5 yukarı hani bellidir. Köpek size saldırır. İnsan da evet, bir insan da bir insana çok ciddi ızdıraplar çektirebilir. Hem ruhsal hem bedensel olarak. Ancak yine de bunun sınırlarının olduğunu biliyoruz. Yani somut ve soyut yapılabilecek şeylerin bir sınırı var. Bunu biliyoruz. Ancak başka bir varlığın, dediğim gibi tamamen yabancı bir varlığın bize neler yapabileceğini düşünmeye çalıştığımızda çok ciddi bir belirsizlik var ortada. Çok ciddi bir bilinmezlik var. Yani bunun en temel korku evet götümüze, kendi götümü de dahil edeyim buraya. Prop sokabilirler. Bu genelde işte işlenen bir temadır. Ancak bunun da ötesinde telepati de yapabilen bir varlığı düşünürseniz şöyle bir şey de çıkıyor. Düşüncelerimizin okunmasının yanında yönetilmekle ilgili bir korku da ortaya çıkıyor. Yani Bizi farkında olmadan yönetebilen, bize istediğini yaptırabilen, istediğini söyletebilen bir varlıktan söz ediyoruz. Bu kadar özgür irade illüzyonu altında yaşarken aslında hareketlerinizi, düşüncelerinizi, davranışlarınızı bir bilinmeyenin yönettiğini düşünün. Aslında ne kadar korkutucu. Ve burada bir psikiyatrist alarmı vermek istiyorum. <laughs> Sonunda bunu kullanabildiğim videolarda ne zamandır bunu bekliyordum. O yüzden tekrar yapacağım bu sahneyi. Ve burada bir psikiyatrist alarmı vermek istiyorum. Ve burada izninizle bir psikiyatrist alarmı vermek istiyorum. Şöyle ki, bilmediğimiz bir şey tarafından yönetilmek, davranışlarımızın yönetilmesi, söyleyeceklerimizin yönetilmesi, bu zaten sürekli maruz kaldığımız bir şey. Burada kim devreye giriyor? Buraya koy. Şu. Buraya koy. Tamam. Burada da kim devreye giriyor? Bilinç dışımız devreye giriyor. Korna ile bilinç dışımızın ne ilgisi var? Bilgisi yok. Şimdi şöyle, kendimizi bildiğimizi, tanıdığımızı, hareketlerimizi yönlendirdiğimizi düşünüyoruz. Aynaya baktığımızda ben dediğim o oluşumu tamamen yönettiğimi düşünüyorum. Tamamen demesem de büyük oranda yönettiğimi, kararlarımdan da sorumlu olduğumu düşünüyorum. Ancak düşüncelerimizin çok büyük bir oranda bilinç dışı olduğunu şu anda biliyoruz. Şimdi bunu daha iyi anlamak için biraz şöyle bir örnek vermek lazım. Mesela yürüdüğümüz zaman sadece yürüme kararını alıyoruz ve bütün kaslarımız, tendonlarımız, bunların uzunluğu, gerginliği, hangisinin o sırada kasılacağı, hangisinin gevşeyeceği bilgisiyle biz hiç uğraşmıyoruz. Ancak bu bilgi sürekli olarak bizim işte merkezi sinir sistemimize iletiliyor ve işte cerebellum ve işte diğer korteks yapıları bu bilgilerin büyük kısmını bilince çıkarmıyor ve bunları kendi içinde halledip çözmeye başlıyor. Ne zamanki sorun oluyor, biz o zaman sorun yaşamaya başlıyoruz. Yürüdüğümüz zaman sadece yürüme kararı ve bu eylemi yapmakla ilgili hani sistemleri harekete geçirince geri kalan bütün o mekanik hareketlerin hiçbiri bizim bilincimize çıkmıyor. Aynı şekilde düşünce sistemimizde de böyle. Düşüncelerimiz çok büyük oranda bilince çıkmıyor. Çok büyük oranda bilinç dışında geziyor. Birbirine çarpıyor. Bunlar bölünüyor. İşte kimisi çok derinlere itiliyor, kimisi daha yüzeyde geziyor. Bu birazcık adaptasyon mekanizması. Hani zihnimizin dağılması ya da işte akıl sağlığımızın yerinde olması için bir mekanizma. Bir de şöyle de bir şey var. Bazı kararları vermeden önce, ya izninizle artık kısa bir ara. Artık soda içmiyorum çünkü yan taraftaki markete Capri-Sun geldi. Kesin çok zararlı ya, Allah kahretmesin. Bir yudum daha alayım. Şöyle de bir şey var. Biz karar vermeden önce beynimizdeki bazı yolaklar birkaç milisaniye önceden aktive oluyorlar ya da birkaç yüz milisaniye önceden. Yani ben karar vermeden önce beynim karar vermiş oluyor. Şimdi bunun üzerine birazcık durmak lazım. Yani ben bir karar alıyorum ancak beynim o kararı zaten öncesinde vermiş oluyor, milisaniyeler öncesinde. Bunun ayrımına varmak bence biraz korkutucu. Aynaya baktığımda ben dediğim şeyin ya da ben dediğim kişinin geri planında çok büyük oranda bilmediğim, tanımadığım, sadece birazcık gözlemleyebildiğim bir alan var ve bu Benim zaten bütün hareketlerimi, bütün kararlarımı bir şekilde yönetiyor ve etkiliyor. Hani beynimin içinde yani bir ben var, bir de beynim var. En azından beynimdeki düşünce içeriğinin büyük kısmı. Bu birazcık bence korkutucu. Şimdi buradan şuraya geliyoruz bir de parantez olarak. Özgür irade diye bir şey var mı noktasına geliyoruz. Şimdi bu tartışma hem benim haddimi hem de bu videonun sınırlarını aşıyor. O yüzden çok girmiyorum. Şimdi düşüncelerimiz büyük oranda etkileniyorsa ya da yönlendiriliyorsa hareketlerimizde ben yaptıklarımdan ne kadar sorumlu olabilirim? Beynim mi sorumlu? Beynim kim? Ben kimim? Vesaire vesaire. Öyle gidiyor. Bütün bunlardan bahsetme sebebim şu aslında. En başta bahsettiğim o bilinmeyenin korkusunu aslında sürekli taşımamız gerekiyor. Çünkü zaten kafamızın içinde kocaman bir bilinmeyenle yaşıyoruz. Bu sadece organik olarak değil, psikolojik olarak söz konusu olan bir şey. Ama bu ne yazık ki o bilinmeyenin kendisi tarafından bize unutturulduğu için çok da dikkatimizi çekmiyor. O yüzden bir dahaki sefere aynaya baktığınızda siz de bu ızdırabı çekin istiyorum. Ben dediğiniz şeyin geri planında bilinmeyen koca bir alan olduğunu bilin istiyorum arkadaşlar. Madem ben lüzumsuz varoluşsal sancılar çekiyorum, siz de çekin. Bu videoları yapma amacım zaten bu. Ben kendi şakalarıma katlanıyorsam siz de benim şakalarıma katlanacaksınız. Ben böyle gereksiz varoluşsal sancılara giriyorsam siz de gireceksiniz arkadaşlar. Amacım dünyadaki ızdırabı arttırmak. Yine kitap ve yazar hakkında olabildiğince minimal konuştum. Geri kalanı benim zırvalardan ibaret. Kitabı puanım 4/5. Bu sefer puanı doğru söyledim. Ancak bilim kurgu seviyorsanız bu kitabı alın okuyun ama bilim kurgu sevmiyorsanız belki de çok etkilemeyecektir sizi. Sadece belki sonrasında bahsettiğim şeyler üzerine düşünmek ve biraz daha düşünmek için bu kitabı bir okuyabilirsiniz. Bu kitabı okuduktan sonra bu Lovecraftian edebiyata da giriş yapılabilir. Onun dışında söyleyeceğim bir şey yok. Kendinize iyi bakın. İyi okumalar. Lan bu gözlükle mi yapsam videoları? <laughs> Yok.